Arkadaşlar şimdi ben başladım videoya. En son bildiğiniz gibi kron xc 150'nin disk fren sorununu paylaşmıştık sizlerle.
Evet.
Şimdi Savaş Hanım.
300 izlenmiş arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Bize bir ikinci sorun paylaşımı çekmek istedik.
Hı.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar bir saniye. Bunun tamamen sıkıntısı şu arkadaşlar. Şimdi bakın yaklaş şuraya. Şu parçayı size geçen bölümde tanıtmıştım.
He.
Bu parça arkadaşlar normalde düz durması lazım. Bakın şimdi benim orta göbeğim şey olduğu için.
Boşluklu var.
Evet bakın orta göbeğim böyle boşluk var arkadaşlar. Burada bakın gelin şimdi mesela. V frende mesela boşluk olsa sıkıntı olmuyor. Bakın bunda da var. Bunda daha çok var.
Evet, hatta benimkinde daha çok boşluk var ama.
Ama bakın bakın bak çek şurayı.
He.
Çünkü bu yamulmuyor yani. Hassas bir şeydir bu. En fazla bu erir yani.
<laughs> Disk fren hassas.
Gider yenisi.
Bak bir çek beni. Disk fren hassas ama telli pabuçlu frende öyle bir sıkıntı yok. Bunu al bir alyan ve kerpeten kendin bile ayarlarsın çok basit bir şekilde.
Yani bunu bakın arkadaşlar. Şunu zaten alyanınız varsa şuradan direkt açıyorsunuz bunu, buradan da buradan da. Bu ayrılıyor. Buradan da freni söküyorsunuz.
Aynen.
Ondan sonra değiştirin istediğiniz pabucu takın. Al kanka.
Ama disk fren öyle değil.
Hidrolik olsa iyi de telli diskle uğraşılmaz arkadaşlar.
Evet.
Bakın neyse. Konuya geri dönüyor.
Bunun <laughs> ayarını yapmak çok daha zor arkadaşlar.
Bu göbek kesi bakın şimdi. Bu böyle hani hareket ediyoruz bir yerlerden atlıyoruz falan ya.
Hı.
Bir bu tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. Bak bir buraya bir buraya.
Hı.
Sonra arkadaşlar gel buraya. Şu parçayı böyle yalpalıyor yani yırtmaya başlıyor. Anladınız siz. Parçalanmaya başlıyor, anladın ya.
Aha.
<clears throat> Ondan sonra hem böyle ayarsız oluyor, böyle bir garip tutuyor.
Bir tür çekmene bisikletin balansı <coughs> bozuluyor gibi bir şey.
Aynen aynen.
Bisikletin balansı bozuluyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi oldukça bir boşluk var.
Evet.
Şöyle tıkır tıkır, hatta sesini de duyarsınız.
Normalde bu boşluk hiçbir şey ama telli disk olduğu için sıkıntı çıkıyor.
Evet. Bu şekilde.
Al bak.
Hı.
İşte o yüzden böyle yırtıyor arkadaşlar orayı. Daha kötü gitmeye başlıyor ilk haline göre. Ama şu an alıştım mesela, orası artık o diskime göre oluştu artık. Çizgi hani oluşur ya böyle.
Aynen.
Öyle oldu.
O tut beni balata diske alıştı artık böyle.
Artık öyle yani.
O diskin şekli yamuk olan şeklini aldı.
Aynen. Aynen. İşte onun olmaması lazım aslında. İşte sorunun çözümü şu arkadaşlar. Tut kanka.
Hı.
Ya bunu götürürsün, şey yaptırırsın. Komple bu diski falan söktürür, V fren yaptırırsın buraya. Aynı bununkisi gibi. Ya da götürürsün bunu hidrolik yaptırırsın. Telleri söküyorlar, hidrolik yapıyorlar.
Aynen.
Buraya hidrolik sıvısı koyuyorlar.
Evet.
Hidrolik yapmak daha mantıklı.
Tut. En kaliteli, en güvenilir, en kaliteli, en yüksek teknoloji hidrolik disk arkadaşlar.
Biraz önce bitti pardon. Evet arkadaşlar.
Telli disk hani bisiklet bisiklet bir güzel olsun diye yapmışlar ama böyle sırf diskli olsun diye koymuşlar yani.
Kan binme binme. Fren inik. Evet.
Bir numarası yok, dezavantajı var. Bir sorunlar çıkartıyor.
Aynen. Aç ayaklı. Ama hidrolik oldu mu yani telli diski tut kanka. Telli diskin şöyle bir sıkıntısı var.
O zaten heh,
Yani telin kopma ihtimali olduğu için sıkıntı.
hı,
Ama zaten onu koparmanız için bir yüzde bayır aşağı inmeniz lazım ki inmezsiniz diye düşünüyorum.
yani.
Yüzde bayır aşağı inersen zaten ölümlerden ölüm ben.
Ama dediğim gibi olacağını sanmıyorum. Ama dediğim gibi hidrolikte hiç öyle bir sıkıntı yok. İsterseniz 300'de bayır aşağı inin. Bir bokum olmaz çünkü su tutuyor.
Yani.
<clears throat> Suyun nesi kopacak?
Su değil, hidrolik sıvısı.
Aynen. Su işte hemen hemen.
Yani.
Normal suyla olur mu acaba yani?
Ha, olmazsa yani bokun götüne girer bisiklet.
Yani olur. O şekilde arkadaşlar, yani bu telli diskiniz varsa dediğim gibi ilk başlarda sorun fazla çıkarmıyor ama bu göbeğinizin ayarı kaçtığında bir dinle dinle.
Bir tut.
Göbeğinizi yaptırmazsanız balatanızı da yiyor arkadaşlar.
Hı hı.
Balatayı yediğinde daha çok kilitleniyor.
Tut. Parçalar yavaş yavaş yıpranmaya başladıkça bir parça ötekini yıpratıyor. O da ötekini yıpratıyor. Sonra arka kısmınız komple yıpranmış, bakım isteyen, değişmesi gereken bir taraf haline geliyor.
Aynen.
Bu da yolda giderken de sorunlar çıkartıp kaza bile yaptırır.
Evet, çünkü tutsana. Böyle nasıl diyeyim, kitleme olayı da var ama yani yolda giderken hiç yaşamadım. Mesela ortalama hızımız bizim 40 falan düz yolda.
Heh.
Hiç böyle köklediğim zamanlarda kitlemedi olmadı. Bir kere mi olmuştu galiba? Onda da şöyle yan kayıp düşmüştüm. Allah'tan yavaşlamıştım bayağı. Dediğim gibi bu göbeğinizin ayarı hangi bisiklet olursa olsun, isterseniz Rock Rider kullanın. Ama bu orta göbeğin ayarı bir yerden sonra bozuluyor yani. Şöyle bilyeleri var, o bilyeleri boku yemeye başlıyor.
Tut.
Götürüp bunu yaptırıyorsunuz 100-200 liraya.
O buranın içinde böyle bir rulman var. Onun içinde küçük küçük top, demir toplar var, bilyeler var.
Aynen.
Rulman, aynen rulman.
Ona bilye deniyor.
O bilyeler yerleri değişiyor. Onlar dağılıyor, kırılıyor, bir şey oluyor.
Aynen.
Ondan sonra böyle bu şekilde boşluklu ve dengesiz oluyor.
Aynen öyle. Bakın. Tut hatta hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar şimdi gelin. Bu sorunsuz bisiklete de gelin. Kaldıralım arka tekeri.
Havada.
Bakın. Şu an geri geri çevirdim bir de bakın.
Düz bir şey.
Normalde böyle dönüyor. Bakın. Daha fazla dönmesi biraz bu pabuçlar sıkıntılı olduğu için böyle sıkıyor biraz, o yüzden.
Sıkıntısız bir şekilde. Aynen. Onu gevşet, akar gider yani.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bir de bakın hidrolikte dönüyoruz.
Hidro...
Neden bakın şimdi durun size şunun sebebini de açıklayacağım bakın.
Ha. Bak dönmedi bile zaten.
Aradaki süreye bakar mısınız?
Çok zordan dönüyor.
Bunun sebebi arkadaşlar çünkü bakın ya bu tarafa biraz kayık, sağ tarafa ya da sol tarafa.
Evet.
Böyle bir yamuk duruyor yani.
Kanka bak. Bak buradan görüyorum ben, tamam mı?
Sürtüyor oraya.
Bak bu teker sol tarafa doğru kayık.
Aynen bakın sol tarafa. Bakın bir şuraya bakın bir buraya bakın.
Bak tut beni. Tut. Beni çek. Bu tekerlek tam ortalamış bir şekilde değil.
Dur çek elini göstereyim. Arkadaşlar bakın biraz sola doğru kayık gördünüz mü?
Evet.
Normalde bunun ortada olması lazım.
Bu tekerlek bu maşayı ortalamış bir şekilde durmuyor şu an.
Evet.
O yüzden bisikletin dengesi bozuluyor.
O sıkıntı yani.
Aynen.
Ya bu şekilde kullanırsanız ya kullanılır ama yani dediğim gibi.
Bakın. Ömrü çok uzun değil bu şekilde.
Evet, ömrü çok uzun değil.
Aynen. Bakın hep zordan dönüyor.
Olay aslında ömrü uzun kanka.
Evet.
Bakın benim bu orta göbeğimde sıkıntı var yani orta göbeğim böyle yalpalıyor diye böyle oluyor. Ya normalde yine değişmesi lazım yılda bir kere ama tut.
Yılda bir kere değiştirmek en iyisi. Çünkü tel yani bunun ne olacağım belli oluyor.
Yani.
Bunu senede bir kere değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Bir de eğer bu göbeğinizde sıkıntı varsa dediğim gibi kullanmayın bisikleti olabildiğince. Çünkü balatayı yersiniz yani, benden söylemesi. Balatayı yediniz mi 100 lira balatadan, 200 lira göbekten 300 oluyor.
Bir de balata dengesiz bir şekilde yendiği için bisikleti de bozuyor.
Aynen. Evet. Gidişini falan bir değiştiriyor bisikleti.
Evet.
Mesela ilk aldığımda giden hissi şu anla aynı değil. Ön teker inik kanka, fazla elleme.
Evet.
Bisiklet yatıyor birkaç aydır da o yüzden böyle biraz lastiği inik. Düşüyor. O yüzden böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Şimdi <clears throat> Arda test ederken biz de bu bisikleti. Bakın. Şimdi benim freni böyle yaparsak bence dezavantaj olur. Çünkü yani disk varken neden V frene geçeyim? En mantıklısı hidroliğe geçmek.
Aynen.
Dediğim gibi şuraya bir şey takıyorlar böyle. Ay, tam buna bile yapılır aslında. Ama ne gerek var? Tam şu bölgeye bir kutu, küçücük bir hazne koyuyorlar. Hidrolik sıvısını koyuyorlar.
Evet.
Kablo bağlıyorlar. Suyla duruyorsunuz.
Ya benim frenlerim köpek gibi tutuyor yani. Bir ihtiyaç duymadım.
Yani hiçbir fark yok. Diskin avantajı arkadaşlar. Yani bu tekeri bunu ayarında basarsanız kilitlenmez ama dediğim gibi duruş hissiyatınız değişir.
Evet.
Kitleseniz de yani ne oluyor?
Yani.
Dediğim gibi diskin avantajı hem daha iyi tutması hem de dediğim gibi tekeri kitlememesi. Çok basarsanız kitler. Mesela burada ayarında bassam yine kitler çünkü burası toprak.
Evet.
O şekilde yani arkadaşlar böyle bir sıkıntısı var bisikletin. Mesela bakın önde yok kanka, bak tutsana bir.
Hı.
Bakın ön balatam bayağıdan beri değişmiyor bakın. Bak.
Arka daha çok kullanıldığı için.
Arkadaşlar şimdi bak. Yaklaş bak buraya bak. Ses çıkıyordur inşallah. Bak.
Evet.
Bak nasıl oynuyor. Bak bir de öne bakın gelin.
Çok büyük bir oynama payı var.
Aslında az ama disk olduğu için sıkıntı. Bakın bir de buna bakın. Gördüğünüz gibi gel buraya. İşte bakın şu parçanın değişmesi lazım. Bu parçanın içinde rulmanlar var az önce dediğimiz gibi. Bu rulmanların değişmesi lazım. 150 ile 200 arası bir şey. Tabi İstanbul'da yaşıyorsanız 1000 lira gidiyor.
<laughs>
O şekilde yani.
Evet arkadaşlar.
V freniniz varsa hidroliğe geçin istiyorsanız ama telliye kesinlikle bulaşmayın arkadaşlar.
Aynen.
O şekilde yani videomuz bu kadardı. Umarım bir
Zaten bisikletin orijinali V fren kullanıyorsa o diskte istemez yani. O kadar yüksek bir bisiklet değildir.
yani mesela bakın zaten bu 2014 olduğu için zaten o kadar aman aman yüksek bir bisiklet de değil. V fren bunun işini gayet gayet görür. Yani git bununla nasıl diyeyim size? Şuradaki tepeye çeker misin? Oradan kayarsın yani bir bok da olmaz.
Evet. Yani.
Ama dediğim gibi teliniz eğer eskiyse arkadaşlar son bir şey söyleyip bitireceğiz. Bu tel eğer eskiyse artık pastan geberiyorsa dediğim gibi mezarlıktan yer ayırtın kendinize, o kadar net.
Bir de şey bir beni çek. Bir de bu Fren tellerinin kalınlıkları bile değişik oluyor bazen.
Evet.
İnce oluyor. İnceler çabuk paslanıyor. Kalınlar hep bir parlak kalıyor daha çok zaman.
Aynen.
Ona bir dikkat edin.
İşte tut. Kalınların yani kalın olması daha iyi arkadaşlar. Çünkü kalın tel hem daha iyi kavrar hem de daha iyi oturur yani yerine ve daha iyi tutar.
Aynen.
Ama dediğim gibi artık teliniz çok eskiyse ve pastan geberiyorsa dediğim gibi aynen Şimal'de öyleydi.
Şimal'de öyleydi.
Dediğim gibi yeni bir tel almanız bence lazım. Çünkü onun kopma ihtimali, mesela bunun kopma ihtimali %15 falandır şu anda.
Aynen.
Ama onun %80'e kadar vardır mesela.
Yani.
Çünkü hem pastan tutmamaya olabiliyor, bir de sıkıntı yani.
Tutu. O pas metali zayıflatıyor.
Aynen.
O yüzden.
Biraz böyle yani nasıl diyeyim, iletkenliğini kaybediyor artık tel.
Ömrü doluyor artık. Boku çıkıyor.
Aynen, ömrü bitiyor. Gideceksiniz bir bisikletçiye, insan gibi bisikletçi, telinizi değiştireceksiniz.
Aynen.
Tel şu arkadaşlar, bakın şu kabloların içinden geçiyor böyle. Arka freninizi sıkıyor. <clears throat> Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Umarım yani bir işe yaramıştır. Bir bilgi verdiysek ne mutlu bize.
Videoyu...
Geçenki video 300 mü izlenmişti?
Hı hı.
Aynen 300 izlenmişti. Bayağı iyi oldu yani, sevindik.
Bir dakika, şimdi beni çek, videoyu son bir drift atarak bitirmek istiyorum.
Şöyle bir driftimizi atalım.
Toprakta. Şöyle bir hız almam lazım.
Dediğim gibi sıkıntı yani, dikkat edin.
Bekle. Ben şimdi biraz hız alacağım.
Tamamdır.
Çık oradan.
Çık oradan. Eski videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kayamıyor oğlum. Tutuyor.
Kaymadım.
Aynen. Bu arada bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Son kez. Teliniz eskiyse hadi onu geçtim. Bir de lastiğiniz silikse ölümlerden ölüm beğenin arkadaşlar.
Evet, bir de yol ıslaksa.
O tam ahiret. Dediğim gibi bakın. Bunda yani o kadar yok ama yine tutar yani.
Ya, kaliteli bir lastik almaya dikkat edin arkadaşlar.
Silikten iyidir.
Böyle markası belli olmayan bir boktan şeyler almayın.
Yani mesela bu arkadaşlar 150 liraya aldım. İnternette 150 liraya şey satılıyor.
Bir dakika, bir ver bak.
Neydi?
Şimdi bu lastik üstünden Diamond diye bir şey yazıyor arkadaşlar.
Ne güzel.
Zaten siktir boktan naylon bir şey.
Diamond.
Bakın burada naylon yazıyor. Bu lastik yattığı yerden burada çatlaklar oluştu. Bakın zaten görüyorsunuz bu çatlaklar.
Mesela bakın ön lastik.
Dur bir bak, bu çatlaklar çok tehlikeli arkadaşlar.
Ön lastik kaliteli bir bok oldu.
Bunlar tehlikeli.
Bunun olayı arkadaşlar, bir de çek şurayı. Şimdi arkadaşlar mesela buranın çatlakları olmadığınızı varsayın. Herhangi bir dikenin üstünden geçin, delinmez. Ama bakın şimdi tekrar geldi buraya. Bakın bu deliklerden diken, işte toz, taş bir şey girme olasılığı çok yüksek arkadaşlar.
Ot bok girip burada iç lastiğinize, şaminize zarar veriyor.
Zaten o nadir bir şey.
Eğer bu çatlaklar lastiğinizde varsa bu lastiği bir önce kaydıra kaydıra bitirin.
Değerli bir şey.
En iyisi yeni bir dış lastik alın. Onun da keyfini çıkartın.
Aynen öyle. Çünkü iç lastiğinizi yemeyin boşu boşuna.
Evet. Aynen.
Video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı